31 Mart seçimlerinden zaferle ayrılarak ikinci kez göreve seçilen Honaz Belediye Başkanı Yüksel Kepenek, mazbatasını almasının ardından belediye binasına geçti. Burada mesai arkadaşları ve vatandaşlar tarafından coşkuyla karşılandı.
7'den 70'e bir başkan oldu. Geliyor başkan Yüksel Kepenek.
Aslında bu emek yalnızca benim ve ekibimin değil hepimizin diyen Honaz Belediye Başkanı Yüksel Kepenek, yeniden belediye başkanı olma yolunda kendisine destek olan tüm Honaz halkına teşekkür etti. Denizli'yi ve Türkiye'yi sosyal demokrat belediyecilikle buluşturan tüm halka şükranlarını sunduğunu ifade eden Başkan Kepenek, yeni dönemdeki seçimlerde de aynı başarının artarak geleceğinden emin olduğunu ifade etti.
Bir seçimin sonucunda birlikte kutluyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Aslında bu emek yalnızca benim değil, ekibimin değil, hepimizin. Başta çok kıymetli oğlumun, çok kıymetli eşimin, ailemin, ekip arkadaşlarımın, çalışma arkadaşlarımın ve en değerlisi çok değerli Honazlarım. Sizler o kadar çok çalıştınız ve inandınız ki sizlere o kadar büyük bir badireden çıkardık ve bugünlere getirdik ki hep birlikte işte bugün biraz sonra mazbatamızı göstereceğiz. O mazbata bana verilmedi. O mazbata sizlere verildi. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz önce sevgili sunucumuz bir seçim yarışından bahsetti. Seçim başarısından bahsetti. Aslında size söyleyeyim mi? Biz 2019 31 Mart'ından bu yana kaç tane seçim kazandık biliyor musunuz 5 yılda? Tahmin edin. 6 tane seçim kazandık. 6. Bu bir belediye başkanının bir ömründe sürdürebileceği, kazanabileceği, görebileceği herhalde toplam seçim sayısı kadardır. İnşallah bir daha seçim yapmazlar ama erken seçim kapıda gibi görünüyor. Gelecek, erken seçim gelecek. Çünkü kendileri bir itirafta bulundu. Güneşte kalmış buz gibi eriyoruz dediler. Valla biz de zaten buz gibi soğumuştuk sizden. Erimeye devam edin. Evet, meclis üyelerimiz sırasıyla sahneye mazbatalarıyla birlikte gelirse çok mutlu olurum. Asıl şimdi görev bizde. Biz bu ekip olarak sizleri alkışlıyoruz.